Bu videoda Barry'nin hapishanesinden kaçmaya çalışıyoruz. Eğer başaramazsam 24 saat boyunca hapishanede kalacağım. Bakalım başarabilecek miyiz? Bu arada ilk kez oynuyorum bu oyun modunu. Ve gerçekten heyecanlıyım şu anda. Sanırım şu heriften kaçmaya çalışacağız. Biraz sessiz olalım.
Ne konuşuyorsun Barbar? Kaçmayı mı planlıyorsun?
Yok yok ya, öyle takılıyoruz burada. Kaçma gibi bir niyetimiz yok tabii ki bizim.
Kaçamazsın zaten.
Şöyle televizyon izleyelim, sen arkana. Evet. Evet, sanırım şuradan gitmemiz gerekiyor. Bize yolu işaret ediyor burada. Şunu bir açalım. İlerlemeye başlayalım. O burada altın bırakmışlar. Altın aldık buradan. Açsana. Heh, harika. Evet. Hapishanenin arka taraflarındayız şu anda. Gerçekten. Aa, hayır hayır hayır. Güzel güzel. Beni en azından en başa atmadı. Buradan devam edebileceğim. En başa atsaydı o herif beni görebilirdi. O yüzden böyle olması iyi hissetti. Şu acaba ne işe yarıyor? Ha, buraya geldik. Burada yine şöyle bir demir var. Şeref yok. Herif geldi bize, gel lan buraya. Oğlum hepimiz buradan kaçmaya çalışıyoruz. Bana artistik yapma bak he. Allah Allah. Lan oğlum. Eyvah kaç. <laughs> Yok yok, şaka şaka. Bırak la beni. La beni bırak la. La bırak la beni bırak. La bırak la. Lan oğlum yukarı gidecekmişiz. Ben niye ona basıyorum o zaman? Ya dayı sen kimi yakalıyorsun ya? Ne oldu? Sen hayırdır, ne sandın bizi ya? Bahçede gördün de bahçıvan mı sandın bize? He? Hadi in aşağı. Bize bir kere böyle bir şey yapıldıysa biz de benzerini farklı dostlarımıza yapabiliriz bence yani. Burası böyle bir yer. Burada böyle barbar olmamız gerekiyor olabilir. Ulan tuvalete oğlum yürü çık lan. Aha evet, harika. Birileri burayı ufaktan açmış arkadaşlar. Heh. Evet harika, kazmaya başlayalım. Bizden iyi kimse kazamaz zaten. Geldik şimdi. Eyvah, burası bayağı sıcak. Bu arada şu <laughs> an bayağı bir gerildim. Burada köprü var. Umarım köprümüz sağlamdır. Oo, pek de sağlam değilmiş. Sorunsuz şekilde atlattık. Hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz şu anda. Bu zaten basit. Tuzak yoktur umarım diyecektim. Dostlar tuzak var ama bu tuzak acaba ne zaman çalışıyor? Hayır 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 hayır, hayır, bırakın. Koş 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 koş. Şuradaki altınlar, bunları almazsam olmaz dostlar. Herhalde biraz ufaktan ufaktan bir açgözlülük var. Şöyle kenara geçelim. Ne? Hayır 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 hayır. Bu sefer biraz daha sakin hareket edeceğim ve şöyle en köşeye yapışacağım. Oyun benden bunu istiyor. En köşeye yapışıyorum. Buradan kurtulduğumuza göre artık hiçbir güç, hiçbir kuvvet bizi yıldıramaz dostlar yani. Lan bu kim? Yürü git lan. Hayır hayır, yok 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 yok. Oğlum yürü git lan, beni bir sal ya. Beni bir sal ya. Açın lan kapıyı. Şunu çevirmem gerekiyor. Lan kaç lan, kaç lan. Arkadaşlar bu biraz hızlı hareket ediyor gibi. Ben bunu çevirdim ama. Ya beni bir bırak adam ya. Ha, buradan bir yer açıldı sana. Tamam buldum.
Harika. Öyle kalırız. Öyle kalır dostlar. Çık. Aslında ben şuradan sığarım bak. Şuradan şöyle biraz kolları gevşetip çıkabilirim aslında ama herhalde yüksek diye yapamıyoruz. Buradan bir içecek alalım şöyle. Vallahi güzelmiş. Ver ver ver. Oh! Lan ne oluyor? İç iç iç. Niye içemiyorum? Oo, oo. Oo. Dostlar o içecek olması şu anda ben burada kalmıştım. Aman aman ne diyorsun ya? Şu an var ya karşıma kimse çıkamaz. Lan oğlum Flash'taki Barry Allen gibi koşuyorum şu an ha. Bu tarafta ne var acaba ya? Aa lan dostlar. Burada insanlar aileleriyle görüşüyor ama <laughs> ben <coughs> şaka yapıyorum. Ben kimseyle görüşmedim. Beni kimse ziyarete gelmedi. Eğer beni ziyarete gelen olsun istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Abone de olun lütfen. Buradan şunu açıp hop. Harikayız, harika. Lan ne oldu? Aa. Dostlar kimse lan oğlum çok esiyor. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bas. Oğlum yürü düşmek yok lan. Hayırdır lan, bir rüzgar mı bizi geri düşürecek lan? Allah. En kötü zartürü oluruz herhalde. Vanaları kapatacağız anladığım kadarıyla. Böyle hemen hızlısından bir kapatalım. Bunu da kapattık. Ve dostlarım şu an yani hapishaneden kaçmak için elimizden geleni yapıyoruz. Girdiğimiz yerlere bir bakar mısınız ya? Garip garip yerlerdeyiz. Bilmiyorum hani buradan çıkış yolunu nasıl bulacağız. Umarım çıkış yolunu bulabiliriz. Burada hava var. Hava beni itecek. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Baba parkur, baba parkur, baba parkur. Bas. Bu kadar. Basit. Devam. Aha! Baba Allah! Abi kafayı yiyeceğim. Neyse paramı aldım en azından. Paramı almak için döndüm arkadaşlar. Yani bilerek yaptım bu arada, bilginiz olsun. Bu da bilerek. Bu da. Bu da şu yüzden sizin videoyu beğenebilmeniz ve kanala abone olabilmeniz için zaman yarattım. Allah kahretmesin ya. Atladık ve çok güzel. Şu an şu merdiveni çıktığımız gibi ben artık çıkışa ulaşmak istiyorum. Yeter. Oo, atla. En sevdiğim. Ne yapıyoruz şimdi buradan? Şuraya atlıyoruz. Nereye geldim lan? Bak aşçı, o tavayı var ya kafanda kırarım senin ha. Lan. Atla atla. Oklar bu yönü gösteriyor. Vallahi hapishane kaçabilmemiz için elinden gelen her şeyi yapmış. Oklarla falan gösteriyor yani. Yani yeter artık, birinin kafasına vuracağım şu elimdeki. Aha. Ve exit. Oğlum şaka mı yapıyorsunuz ya? Hani çıkış?
Allah, hadi bakalım. Dostlar sıkıntı yok, sıkıntı yok. Baba tahliye. Sıkıntı yok. Barbar tahliye. Hayır. Evet, bravo. Acaba normal çalışanlar da mı bu şekilde çıkıyor? Aha lan çıkış. Oğlum açın lan kapıyı artık, yeter ya. Evet, biraz daha dikkatli koymamız lazım. Tamam. Heh, bravo. Mühendislik harikası, mühendislik. Açın lan kapıyı, çıkıyorum ben hadi. Oha, şaka mı yapıyorsun lan?
Round one, fight.
Lan. Konuşma adamı hasta etme lan.
Round two, fight.
Ya nasıl değiyor bana ya? Şaka mı yapıyorsun abi? Allah Allah.
Final round.
Aa, yat aşağı yat. Budur beyler. Bravo. Sonunda çözdük abi. Ya adamın kafasına kafasına atmaya çalışıyorum, tamam mı? Diyorum adamın kafasına atınca nasıl hasar alıyor? Meğer koluna atmak gerekiyor ki silahlarından kurtulalım. Ya aç lan kapıyı aç. Hak ettim artık, yeter be. İçeride neler çektim biliyor musunuz siz? Tamam, şunları şöyle alalım. Çık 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 çık. Abi üf, helikopterimiz de bekliyor ki burada. Ya şu adamın helikopteri olmaz mı? Baksana ya lütfen yani. Harika harika, tamam artık şu helikoptere bindiğim, şu paraları toplamazsam olmaz tabi. Helikoptere bindiğimiz gibi Allah'a ısmarladık deyip yolumuza bakarız. Arkadaşlar hepinizi tebrik ediyorum. Yani daha ne yapalım, 435 altında bitirdik. Evet dostlar, gördüğünüz gibi bitirdik. Ve kaç? 3. sırada. 3. sıra gayet okey. İlk oynayışa göre gayet okey bence. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ben hapishaneden kaçmaya çalışırken çok eğlendim arkadaşlar. Varsa böyle önerebileceğiniz oyunlar, kaçış veya challenge'lar yorumlarda görmek istiyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz yorumlarda belirtmeyi ve en sevdiğiniz yer neresiydi? Bunu da yorumlarda belirtin lütfen. Teşekkür ederim. Let's go Barbar out abi.